Evet, ilk dersimiz kök bilgisi.
Kiş demedi kökü.
Kiş.
Kiş diye bir kök mü var lan?
Oğlum ne oluyor lan? Beni nereden duyuyor bu?
Duyarım. Kulağımla da duyarım, gözümle de görürüm, saçını da yolarım.
Tamam, matematik dinleyelim. Matematik dinleyelim.
Eksi 6 sıfırdan kökler toplamı eksi b bölü a'dan hocam cevap <laughs> Kusura bakma da nah 5'tir.
5'tir. Tamam, tarih.
Sultanahmet Camii'nin mimarisinde Batı'nın etkisi var mı yok mu?
Var.
O var diyen ağzının üstüne bir tane çakarım küreğiyle.
Oğlum ne oluyor lan?
Bir tane vurun. Sana ne diyorum ben? Bu dönem Batı'nın etkisi
Tamam. İyilik ekleri, iyilik ekleri.
İlk gelen, bak ilk parmak. İlk gelen iyilik.
Tamam.
Sonraki hal
Oğlum bu öğretmenlere bak ne güzel lan. <laughs> Unutmazsın oğlum bu bilgiyi bir daha.
Sonraki hal kaynaştırma.